Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel alışverişler yaptım. Bütün kargolarım geldi ve size göstermek için sabırsızlanıyorum. Peki neden? Çünkü bu seferki alışverişim diğerlerinden farklı. Ben hep böyle alışveriş olarak üst baş böyle elbise etek kombinleri alıyordum. Ama bu sefer çanta, muadil çanta, ayakkabı, böyle şu an moda olan, çok popüler olan ve Pinterest'te de olan Pinterest'te de olan aksesuarlar. Bunların hepsini aldım ve bugün size bunların hepsini tek tek göstereceğim. Aynı zamanda içerisinde elbiseler, kıyafetler, baby tee'ler, croplar falan hepsi de var. O yüzden çok güzel bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin. Hepsi uygun fiyatlı çok güzel ürünler. O zaman çok uzatmadan hemen alışverişimi göstermeye başlıyorum. İlk olarak çantadan başlayalım. Bu çantanın aynısı Mango'da sekiz yüz elli T L arkadaşlar. Bakın şuraya görselini koyuyorum. Aynısı sekiz yüz elli T L'ye ve ben bunu üç yüz doksan T L'ye aldım. Şu anda indirimli iki yüz elli T L'ye kadar düşmüş durumda. İnanılmaz güzel. Yani aynısı aslında. Şu çantayla bu çanta arasında bir fark yok. Ee, aslında bu ikisi de başka bir çantanın böyle markayı unuttum ya. Yine çok lüks bir markanın muadili aslında ama şöyle baktığında Mango ile bunun arasında hiçbir fark olduğunu düşünmüyorum. E, deri kalitesi olarak bunun deri kalitesini de çok sevdim. Ee, özellikle şu sapının boyutunu çok sevdim. Böyle tam böyle hani olması gereken hizada duruyor. Böyle çok uzun saplı çantalardan çok hoşlanmıyorum ben. E, çünkü çok aşağıda kalıyor yani saçma sapan ip, ip dolu yani askı dolu duruyor kıyafet. Ama bunlar böyle değil. E, çok şık duruyor. O yüzden bu askı boyutu da çok hoşuma gitti. İçinin genişliğine geldiğimizde içi de böyle. İçi çok kaliteli değil tabii ki. Şöyle çok kaliteli bir içi var diyemem. Ama böyle mesela buraya cüzdan sığar, telefon sığar, makyaj ürünlerinizi koyabilirsiniz. Ne bileyim ufak bir tarağınızı koyabilirsiniz, aynanızı koyabilirsiniz, glossunuzu koyarsınız, güneş gözlüğünüzü koyarsınız. Ya bir de böyle şey dikdörtgen geldiği için de ürünleri sığdırmak falan daha kolay olacaktır. O açıdan bu çantayı çok sevdim. Zaten beyaz bir çantayı çok istiyordum. İyi ki aldım diyorum. Gerçekten çok memnun olduğum bir çanta. Bunu aldığım markanın birçok çantası hem çok uygun fiyatlı hem de çok güzel ürünleri var. Bir tane daha çanta aldım. O da geldiğinde onu diğer videomda göstermeyi düşünüyorum. Şimdilik bu çantayı geçiyorum. İkinci olarak Pinterest'te aşırı moda olan şu platformlu sandaletler. Platform değil, platform deniyor sanırım buna. Ee, bu sandaletler de çok güzel. Ben, ben mutlaka Pinterest'te geziyorsanız görmüşsünüzdür. Özellikle yabancı ülkelerde aşırı moda olan bir sandalet ve bence çok güzel. Ee, benim bundan yıllar önce, yaklaşık altı yıl önce böyle bir e, şey terliğim vardı. Parmak arası terlikti. İşte aynı bunun gibiydi. Platformluydu.
Hatta o sıra böyle giydiğimde biraz utanıyordum çünkü hiç yoktu. Onu yurt dışından getirmiştik. Hiç yoktu mesela ve bana utanç verici geliyordu. Böyle çok yüksek ya, sanki boyum çok kısa da hani boyum kısa olduğu için böyle şeyler giymek durumunda kalıyormuşum gibi hissediyordum. Hatta sonra bir süre o terliği giymeyi bıraktım. Geçenlerde Pinterest'te geziyorum ve onların moda olduğunu gördüm. O terliklerin aynısını gördüm. Sonra işte böyle bir şey gördüm. Dedim zamanında utandım ama tekrardan alayım deneyeyim dedim ama ayağımı da gerçekten çok yakıştırdım. Ee, mesela benim aldığım terlikler çok ağırdı. Ee, hiç rahat değildi yani. Ama mesela bunlar şöyle bakınca ağır gibi duruyor. Bakın normalde ağır bir ım, ayakkabıymış gibi duruyor ama kesinlikle ağır değil. Hatta böyle bayağı hafif, ayakta yokmuş gibi hissettiriyor. O açıdan da çok sevdim. Onun dışında ayakkabının kalitesi yani tabii ki güzel ama mükemmel bir kalitesi olduğunu söyleyemem. Ama yaz boyunca dayanacağını düşünüyorum. Şöyle bakıyorum, inceliyorum. Yani bence fena değil. Tam bir fiyat performans ürünü. Yani uygun fiyata da aldığım için e, ben bunu sevdim. <laughs> Hatta bu bunun ince e, ip detaylısı vardı. Aslında ben onu almak istemiştim. Ama onun e, ayakkabı numarası bitmişti. Neyse gelir gelmez siyahını da alacağım. Çünkü bu sene bunlar moda yani. Bunları giyeceğiz. <laughs> O yüzden vereceğim linki. Çünkü bence bu markadaki platformun ürünler çok güzel. O yüzden aşağıda ayakkabı markasını ayrıyeten vereceğim size daha kolay tüm modellerine ulaşabilmeniz adına. Çünkü terlikleri var, ayakkabıları var falan filan. İpli olanları var mesela bunun. O yüzden direkt markayı vermeyi düşünüyorum. Şimdi e, önce kıyafetleri bir göz atalım. Ondan sonra aksesuarlara geçmeyi düşünüyorum. Şimdi iki tane çok güzel bir elbise aldım. Bunu göstermek istiyorum. Ben böyle yazın e, mesela denizden sonra duşa giriyorum. Saçlarım ıslak ya, çok fazla kombin yapmayı sevmiyorum. Biraz rahat olmak istiyorum. O yüzden şu tarz elbiseler o kadar güzel duruyor ki vücuda yapışıyor. Vücudu çok güzel gösteriyor ve giyimi de kolay. Yani hemen giyiyorsun. Kombinlemesi kolay. Bunu giyiyorsun. Mesela altına da giy bu sandaleti. Al beyaz çantanı, mis gibi tam yazlık yani yazın yemeğe git işte tatil yerlerinde gez vesaire. Çok sevdim. Ee, ürün hiç göstermiyor. O açıdan da çok sevdim. Böyle boyu da aşırı aşırı mini değil yani. Tam böyle olması gerektiği yerde yani günlük bir yere giderken de giyebileceğiniz bir boyu olduğu için aslında çok kullanışlı. O açıdan da çok sevdim. Kendi bedeninizi alabilirsiniz. S bedenseniz S bedenini almanızı tavsiye ediyorum. Ben ilk S bedenim S beden aldım ama bana da oldu yani. Ama S olan biri de S bedeni alabilir. Esnek kumaş olduğu için bu arada rengi falan da çok güzel. Bakar mısınız? Tabii ben dayanamadım. Bu elbiseyi çok beğenince hemen dedim ki ben bunun yeşilini de siparişi vermeliyim. Çünkü biliyorsunuz ki bu senenin modası şu şekilde lime yeşil rengi. Bu yeşil bu senenin modası olduğu için bunu da ayrıca almak istedim. Ve bence gerçekten çok yakışan bir e, Renk yani. Hatta bununla Instagram'da video koydum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Bu da çok güzel. Aynı şekilde bunu da böyle beyaz sandaletlerle, beyaz çantalarla kombinleyebilirim ya da buna uygun yeşil bir sandalet alabilirim, topuklu sandalet alabilirim ya da spor ayakkabıyla basit bir şekilde kombinleyebilirim ya da işte altına parmak arası terlik giyip kombinleyebilirim. Aslında çok şekilde kombinlenebilir yani. Hatta böyle bikini üstüne de rahat bir şekilde giyilebilir. Böyle düğmeleri açıp gömlek şeklinde de giyebilirsiniz. Ve kışın da bu gömlek elbiseler çok modaydı. Böyle yazlıkları da gelmiş, çok mutlu oldum. Bir de kumaşı böyle efil efil, yani inanılmaz güzel bir kumaşı var. O açıdan da çok sevdim. Asla terletecek bir kumaşı yok. Yaz boyunca böyle ferahlık sağlayacak bir elbise olduğunu düşünüyorum. Bu elbiseleri kesinlikle değerlendirmenizi öneriyorum. Çünkü çok memnun kaldım. Kesinlikle yüzde yüz kefil olduğum ürünler. E şimdi diğer bir çok beğendiğim ürüne gelmek istiyorum. Bakın. Şu eteğin güzelliği. Yani aslında bu eteği ben size çok kez gösterdim. Yani farklı renklerini gösterdim açıkçası. Açık rengini gösterdim mesela. Kot desenlisini gösterdim. Gerçi kot desenlisi daha uzun, daha farklı olanı ama açık renklisinden sonra bunu da görür görmez alayım dedim. Size ne demiştim? Açık renklisi otuz dört beden en küçüğü. otuz dört beden aldım ve bana bol gelmişti. Yani o kadar da güzel durmamıştı üstümde birazcık bol olduğu için. Ama bakar mısınız bu rengin otuz iki bedenini getirmişler ve o kadar güzel oturdu ki üstüme, yani çok hoşuma gitti. Normalde hangi bedeni giyiyorsanız bir küçüğünü alırsanız bu tarz eteklerde daha çok hoş duracak. Bunun renginin güzelliğine bakar mısınız? O kadar sevdim ki bu rengi yani. Tam aşkı kuşku kız eteği, yaz boyunca bu da üstümden çıkarmayacağım bir etek diyebilirim. Bu arada ben bunu aldığımda üç yüz T L falandı. Şu an iki yüz küsürlere düşmüş. Yani bence kesinlikle kaçırmayın. Hala indirim varsa bu videoyu izlerken hala indirim varsa bence kaçırmayın. Şimdi gelelim bir sonrakine ama şu pembe pembe durmasın şurada ya. Şöyle birazcık düzenli durayım. Evet. Şimdi bir de bayramda giymek için şöyle bir yelek aldım. Böyle bayramda aşkı kuşku değil de daha ciddi giyinmeyi daha çok seviyorum. Şöyle. Biliyorsunuz bu tarz e, ceketler bu sene çok moda. O yüzden ben de dedim ki niye kusur kalayım, ben de alayım. Aslında çok tarzım değildir bu tarz giyinmek. Hani ben daha çok aşkı kuşku tarzı giyiniyorum ama arada bu tarzı giyinmek bence hoş oluyor. Böyle tarzımıza fark yaratmak kendimizi iyi hissettirmiş, bir kitapta okumuştum. O yüzden arada böyle değiştirmek hoşuma gitti. Böyle çok güzel. Kumaşını falan çok beğendim. Ön açıklığı biraz tabii önü açık yani hani o açıdan bir ama çok yani beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Böyle aşırı aşırı açık denemez. Crop bu arada. Ee, bir de bunun crop olmayanı vardı aslında. İkisi arasında kaldım ama crop olmayanı düz siyahtı. Ee, bunun böyle çizgili oluşu falan çok hoşuma gitti. Bir de bayramda mesela bunun altında şey giymeyi düşünüyorum. Düşük bel filare paça.
Beyaz pantolon giymeyi düşünüyorum. Beyaz çanta almayı düşünüyorum. Bir de böyle çok moda olan çokerler vardı ya, şu an kargoda hala gelmedi. Eğer gelseydi onu da sizlere gösterecektim. Bir de o çokerlerden takmayı düşünüyorum. Üstüne de bir de kırmızı ruj bence çok güzel olacak. Bayram kombini olarak aklınızda kalabilir. Bu arada şu an bu videoyu çekmedim ama çoker geldiğinde bu videoyla bayram videosu çekeceğim. Instagram'da paylaşacağım. Takipte kal, kaçırma diyorum ve bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir de şöyle uygun fiyatlı baby tee'ler aldım. Çok uygun fiyatlıydı. Yani yüz yirmi T L falan olması lazımdı. Ee, bakın çok tatlı. Yani bu böyle kot şortların üzerine, pantolonların üzerine olur, eteklerin üzerine çok yakışıyor. Bir de bunların kumaşları çok rahat oluyor, böyle terletmiyor. O açıdan da çok seviyorum. İç gösteriyor mu derseniz, yani aslında çok iç göstermiyor ama tabii ki içine böyle beyaz renk giyerseniz ya da ten rengi bir iç çamaşırı giyerseniz daha hoş duracaktır. Çünkü bir tık belki belli ediyor olabilir ama çok belli etmiyor yine de. Ama belli eden buydu. Mesela bu hiç belli etmiyor. Bunda bunun arasında fark var. Mesela bu tam vücuda yapışıyor. S, ikisinde de S ve M beden aldım. S M şeklinde satılıyor. Bu mesela üstüme cuk diye yapıştı. Ee, bu birazcık daha bol geldi. Bu beden bilmiyorum neden. Ama e, bu da çok hoşuma gitti. Bunu da böyle şey düşündüm aslında. Sevgilime sürpriz olarak onunla buluşurken böyle paraşüt pantolonun üstüne bu tarz baby tee giyip sürpriz yapmayı düşündüm. Bence çok tatlı. Umarım <laughs> bu sürprizi yaptıktan sonra bu videoyu koyarım ki sürpriz bozulmaz. <laughs> Çok tatlı, bakar mısınız? Ee, bu baby tee'ler gibi daha onca baby tee vardı. Yani o vereceğim markadaki birçok e, ürün baby tee şeklinde böyle farklı farklı desenler, farklı farklı resimler, yazılar, her şey var yani. Aklınıza gelebilecek her yazı ve her şekil var. Bir de ayrıca bunların tişörtleri de var. Hani e, crop giymeyi sevmiyorum diyorsanız tişört içinde o markaya bakabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem çok çeşitli. Onu da ayrıca mağaza linki olarak bırakmak istiyorum. Çünkü hepsini e, bir linki koymak zor oluyor. Çok karışıyor. O yüzden hani baby tee alacakları için ayrıca o mağazayı konuşamadım. Ayrıca o mağazayı bırakmak istiyorum diyorum ve şimdi bir sonraki ürünümüze geçelim. Ee, bir sonraki ürünümüz... Başka var mıydı kıyafet ya? Sadece bunlar da herhalde benim oldu. Evet, sadece bunlardı. Şimdi bir de aksesuarlarım var. Bu arada başka bir şort falan daha aldım ama o kargodan sanırım gelmedi. Onlar artık ikinci videoya kalacak maalesef. Gerçi onu görmüşsünüzdür mutlaka. Şu sporcu şortu var ya, hiç göstermiyormuş falan, çok rahat deniyor. Onlardan aldım. Onu da böyle spor şekilde kombinlemek için aldım. Bakalım o da gelince size ayrıca yorumunu yaparım. Şimdi aksesuarlara bakalım.
Önce şunu aldım. Böyle bayağı kocaman bir şey geldi yani. Şöyle bakınca kafam kadar bir kurdele geldi. Ama Pinterest'te görmüştüm. Çok modaydı. Hatta dedim ki şu yeleğin üstüne olur falan diye düşündüm. Hatta bu eteğin üstüne mesela beyaz gömlekli bir kombin yaptım. Onun üstüne de taktım. Çok tatlı durdu böyle. Minnoş durdu. Hoşuma gitti yani. Arkaya takıyorsun zaten. Yani o yüzden çok kafam kadar olması sıkıntı yaratmadı. Bilmiyorum, ben sevdim bunu. Güzel bir şey. Bunun siyah rengi de var. Pinterest'te çok görmüştüm. Böyle topuzun yanına da böyle hani topuz yapıyorlar. Yanına bunu koyuyorlar. Çok güzel duruyor. O yüzden dedim ki Seray bunu kaçırmamalısın. Ama yani bilmiyorum. <laughs> yetmiş T L'den bir şey mi? Bence yetmiş T L'lik bir şey değil ama işte moda. Böyle bir şey moda. Dayanamıyorsun, veriyorsun. Daha sonra şu şekilde iki tane göbek zinciri aldım. Bel zinciri, göbek zinciri artık neyse. Bel zinciri aldım. Bir tanesi böyle yıldızlı, bir tanesi de kelebekli. Çok tatlı oluyor. Ben alırken şeyden korkmuştum. Belim ince olduğu için acaba belime bol gelir mi falan diye düşünmüştüm ama belime bol falan gelmedi. Özellikle düşük bel pantolonlarla, düşük bel şortlarla ya da düşük bel eteklerle inanılmaz güzel duruyor bunlar. E ve mesela bikini falan da giyiyoruz yazın. Bikinin üstüne de çok güzel duruyor. Gerçi bikinimde gold detaylı kalp var bikinin ortasında. Uyar mı pek bilemedim. Çünkü gold almamıştım. Ben ikisini de silver almıştım ama hiç gold alasım gelmiyor. Bel zincirine ben silver'ı çok seviyorum. İnşallah olur. <laughs> Bakalım, göreceğiz. Sonra şöyle bir yüzük aldım. Bence tatlı duruyordu. Hani denize suya girerken falan takarım dedim. Hani sallanan küpeler takıyorum normalde ama daha günlük hayatta olsun diye bir de denize giderken takabilmek için böyle bir silver yüzük aldım ve ağır değil yani, güzel. Rahat takabilirim diye düşünüyorum. Sonra şöyle bir halhal aldım yine. O kadar güzel ki şunun parlaklığına bakın. Bilmiyorum oradan belli oluyor mu. Hatta şöyle poşetinden çıkartayım. Öyle göstereyim. Birazcık parlıyor gibi duruyor çünkü. Bakın. O kadar zarif duruyor ki. Çok beğendim. Yani inanılmaz güzel. Yazın halhal takmayı çok seviyorum. Kışın çok kullanamıyorum halhalı. İşte bot giyiyorum, çizme giyiyorum falan. Ayağımı sıkıyor bazen. Ama böyle yazın kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bunlardan aldım. Hemen şunu koyayım. Bir de şöyle alırken böyle bir toka sürüsü gördüm. İçinde elli tane mi altmış tane mi ne toka var. Yaz boyunca sürekli saçımı topluyorum sıcaktan ve ben bu tarz şeyleri hemen kaybediyorum yani. Sürekli oraya atıyorum, buraya atıyorum derken evde toka kalmıyor. Bayağı uygun fiyata geliyordu. O yüzden böyle bir toplu halde alayım istedim. Çünkü tek tek aldığınızda daha pahalıya geliyor. Böyle çoklu aldığınızda çok çok uygun fiyata geliyor. O yüzden böyle bir şey yapmayı düşündüm. Ee, şu an baktığımda herhalde benim alışverişlerim bu kadar. O yüzden şimdi yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Ee, ben bu sefer yaptığım alışverişi gerçekten çok beğendim. Tamamen kusursuz bir alışverişti. Her aldığım ürünü çok beğendim ve hiçbirini iade etmeyi düşünmüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce iade etmem gereken ürün var mı? Ya da E, bu ürünlerden bazılarını kullanıp memnun kalmadığınız ya da memnun kaldığınız var mı? Bunu belirtmenizi istiyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz her gün düzenli olarak videolar koyuyorum. Bu aldığım ürünleri değişik değişik kombinliyorum. Ya da bir ürün aldığımda mesela direkt sizinle paylaşıyorum stokları bitmeden. Mesela bu moda olan bir şeydi ya. Bunu görür görmez size, sizinle paylaşıyorum ki stoklar bitmeden siz de kaçırmayın diye. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.